Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaleh fetusbihu ala ma faaltum nadimin. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyuruyor? <clears throat> Bir kabile Müslüman oldu, Huza'a kabilesinden. Sonra Cenab-ı Peygamber onların sadakalarını, zekatlarını almak için memur gönderdi. Cenab-ı Peygamber'in memuru geliyor diyerek karşılamaya çıktılar. Memur tevehhüm etti. Beni öldürecekler diye geldi Cenab-ı Peygamber dedi ki bunlar gavur aldılar, beni öldürmeyi kalktılar. Halbuki iftira. Sonra Cenab-ı Peygamber asker göndermeyi kalktı. Bir de adamların memur şeyleri geldi, sefirleri. Ya Resulallah, senin memurun geldi, karşıladık, kaçtı geldi dedi, sebebi nedir? Cenab-ı Peygamber anladı ki iş karışık. Şimdi Cenab-ı Hak bunu gönderiyor. Buyuruyor ki ey Müslüman kullarım, bir fasık Allah'tan korkmaz bir adam, evet, size bir yanlış haber getirirse, müzevvirlik getirirse, fetebeyyenu, tahkik edin. Böyle diyor, ahmaklar gibi. Çabuk birdenbire kabul etmeyin buyuruyor. Sonra bir mazlum bir milleti kakar öldürürsünüz, çok pişman olursunuz buyuruyor. Anladık mı? Bak abiyle. İki kısımdır. Bir kısım var ki akıllı, işittiği şeyi tahkik eder, kabul eder. Bu akıllı bir insan. İkincisi var ki akılsız adam nedir? Her işittiğine inanır. Anladık mı? Peygamberim diyorsa inanır, evliyam diyorsa inanır, ne işitecek? Cahiller ekseri işte böyle fena adamların peşine bunun için düşürülür. Bir kısmı da münafık. <clears throat> Her işittiğini inkar eder. Anladık mı işte peygamberleri, Kur'an'ı, dini inkar edenler bunlardır. Çünkü huyunda var. Ne işitirse inkar ediyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki akıllı olun, tahkik edin.
Müzevvirler vardır. Anladık mı? Taraftar toplamak için gelir sana diyor ki bak filan adam sana ne dedi? Mürai dedi. Ötekine geliyor diyor ki bak filan adam sana diyor sarhoş diyor. Ötekine gidiyor diyor ki bilmem ne, ne diyor. Derken <clears throat> o adamları anlamadan diyemeden o biçare o Müslümana her türlü eziyeti yaparlar. Anladık mı? Yani her zaman memlekette var böyle insanlar. İnsan işittiği şeye inanmamalı. En iyisi demeli ki ben gideyim sorayım. O adamla aramda kavga yoktur ben diyor. Bakayım doğru musun, yalancı mısın demeli. Böyle korkutmalı bunları. Cenab-ı Hak buyurur ki bakın aranızda benim peygamberim diyor, ashab-ı kirama buyurur. Şayet peygamberim <clears throat> sizin sözünüze aldanıp da bir yanlış bir şey yapsaydı gene ben ona günah yazmam diyor. Çünkü o akıllıdır, başında beşeriyet iktidası bazı kere yanlışlık olur buyurur. Lakin günahın büyüğü sizin başınızdadır buyurur. Cenab-ı Hak buyurur, bak size imanı sevdirdim diyor. Kalbinize güzel ahlak koydum buyurur. Gavurluk, fenali ikra ettim. Siz böyle bir şey yapmazsanız buyurur. Ama aranızda böyle bir adam bulunmuş. Bu sonra Hazreti Osman zamanında bu adam bu Cenab-ı Hakk'ın fasık dedi, vali de oldu, şey etti. Sonradan biraz düzelir gibi oldu ama ashab-ı kiram gibi her cihetten parlak değil. Ben diyor, bir Müslümana böyle imanı sever de ihlakını düzeltirsem, Kur'an'a iman ederse tam ahiret yolunu bulan bunlardır buyuruyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın ihsanı herkese verilmez. Cenab-ı Hak alim hakim kime vereceğini bilir buyurur. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar ki, Cenab-ı Hak buyurur, Müslümanlar kardeştir buyurur. Kardeşlerin arasını bulun buyurur. Allah'tan korkun. Böyle korkarsanız size merhamet ederim buyurur. Müslüman Müslümanın kardeşidir buyurur. Bunları barıştırmayı öğrenin, birbirlerine düşürmeyin buyurur. Evet. Cenab-ı Peygamber buyurur, size nafile oruçtan, nafile namazdan daha büyük bir ibadet göstereyim mi buyurur. Buyurun ya Resulallah dediler. Dargınları barıştırın buyurur. Anladık mı? Dargınları barıştırmak, teheccüd namazından, üç ayların kandil oruçlarından büyük tutur Cenab-ı Peygamber bunu buyurur. Dargınları barıştırmak için buyurur. Yalan söyleseniz de Allah günah yazmaz buyurur.
Nasıl söyleyeceksin? Bir diyorsun ki, aa şimdi seni methetti bak, ne iyi adamdır, kusur yaptım, acaba beni affeder mi? Ötekine gider desin ki, gelir elini öpersem acaba beni kabul eder mi dedim mi? Dargınlık derhal kalkar ortaya. Velakin ahali bu ahlakı bilmiyor, müzevvirlikten başka bir şey yok. O senin babana sövdü, anana sövdü derken bunlar dünyada barışmışlar. Cenab-ı Peygamber'in adeti ne yapardı mübarek? İki kabile dargın oldular mı? O kabileden bir adamı o kabileden kardeş yapardı. Ahiret kardeşliği yapardı. Anladık mı? Bunları böyle birbirlerine hep var. Ansar-ı kirami muhacirine kardeş yaptı. Tek onlar birbirlerini sevsinler diye. Bu kadar uğraşıyor. Sonra Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın en fena kullarını size haber vereyim mi buyuruyor. Ahali arasında laf taşırlar. Kardeşi kardeşten, dostu dosttan birbirine düşerlerdir. Bunlardan daha melun insan yok dünyada buyuruyor. Ahirette buyuruyor. Daha ayakları deprenmeden bu müzevvirler yok mu? Laf taşıyanları Allah doğrudan doğru muhakemesi cehenneme sevk edecek buyuruyor. Allah bu fena ahlaktan cümlemizi muhafaza etsin. Evet. Birbirlerini öldürecekler ya. Bak Selanik'i bile bile fırkayı düşürmek için Yunan'a verdiler. Halbuki otuz bin asker vardı orada. Anladın mı? Bu fırka düşmezse bile göz göre göre teslim ettiler ondan sonra. İspanya'daki Müslümanlar da böyle. on iki bin Müslüman gittiler, kralı öldürdüler, memleketi zapt ettiler. Alçaklar sekiz yüz sene sonra teslim ettiler, bir avuç gavura çıktılar. Neden? Gavurla arkadaş olur, gelir öteki Müslümanı vurur. Gavur da girince giriyor camide tam mihrabın içine büyük abdestini yapıyor. sekiz yüz sene sonra kovuldular çıktılar İspanya'dan. Bu fırkacılık yüzünden oldu bunlar hep. Münafıklığın bir sebebi de Cuma namazına, Cuma günü ehemmiyet vermemekten ileri geliyor. Neden geliyor bu münafıklık insanın kalbine? Birçok sebepleri vardır. Birisi de Cuma namazına ehemmiyet vermeyenler. Cenab-ı Peygamber buyuruyor, bir insan üç hafta Cuma namazını üzürsüz terk edecek olursa kalbine münafıklık girer maazallah buyuruyor. Cuma namazına çok ehemmiyetli. Cemaat de böyle, beş vakit namazı cemaatle kılmak. Abdullah İbni Abbas Hazretlerine birisi geldi fetva istedi. Ben dedi, işim vardır cuma namazına camiye, cemaate gidemiyorum ne olur, cehennemliksin dedi. Bir ay peşinde koştum, bir müsaade isteyeyim, bilmedi. Ne işi varsa artık. Katiyen müsaade yok dedi. Körün birisi geldi dedi ki, ya Resulallah dedi.
Beni götürecek adam yok dedi. Camiye giderken dedi, yollarda dedi, yanlış gidiyorum dedi. Ezanı işitiyor musun dedi. Evet dedi. Müsaade yok sana, geleceksin dedi. Bak ama bile. Ona bile müsaade etmedi. <clears throat> Cuma günü öğlen vakti bak cehennemin kapısı da kapanır. Zeval vaktinde daimen cehennemin kapısı açılır. Ondan sonra Cuma günü açılır Cenab-ı Hak Cuma günü hürmeten. Yine Cenab-ı Peygamber buyurur, kuşlar havada buyurur, Cuma günü birbirlerini tebrik ederler. Anladık mı? Hayvanlar bile Cuma günün büyüklüğünü anlarlar. Cuma'nın on tane terbiyesi vardır. Evet. Her Müslüman Cuma günü on tane bir edeb var, bilmeye gayret etmeli. Evet. Birincisi, Perşembe günü hazırlanacaksın ikinden sonra. Bak Perşembe günü ikindin geldi mi, Cuma gecesini karşılayacaksın. Evet. Hatta Cenab-ı Hakk'ın fazla bir bereket rızkı vardır. Perşembe günü ikinden sonra kim Cuma gecesini karşılarsa ibadetten Allah rızkına bereket veriyor. O kullarına verin o bereketi veriyor. Evet. Duanı, istiğfarla meşgul olacaksın. Sonra
İkindinden sonra namaz mı kılmalı? Akşama kadar.
ne namaz değil, tesbih, istiğfar, salavat-ı şerife, Kur'an okursun, delail okursun bunu.
Kur'an oku.
Sonra Cuma namazının adabından birisi de yıkanmak bak. Anladık mı? Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyor, bir insan Cuma günü erkenden yıkanacak olursa buyuruyor, abdestini alır camiye erken gelir de kimseye eziyet etmezse adım başına Cenab-ı Celle Ala bir senelik ibadet ediyor. Bir adım. Eğer bin adım ise bin senelik ibadet ediyor. Bu Cuma'nın yıkanması büyük ibadettir. Kuvveti olan insan hasta değilse bilmem ne de yıkanmalı. Zor bir şey. Bak deniz var burada. İnsan gider batar çıkarsa yıkanmış olur. Evet. Sonra Cuma namazının ibadetlerinden birisi de güzel koku sürünmek camiye gelirken. Ondan sonra güzel elbisesini giyeceksin. Ondan sonra paran varsa fukaralara yolda bir sadaka vereceksin. Onun emrediyor. Böyle on tane güzel adet vardır buyuruyor. Beşaşetle geleceksin. Cuma namazını, cennette de cuma namazı vardır. Cuma vardır, cuma namazı değil. Cuma günü geldiği vakit cennette, ahirette malum orada da günler vardır. Cuma günü de vardır. Cuma günü geldiği vakit Cenab-ı Hak cennet ahalisi kendi cennetine davet eder. <clears throat> Sekizinci cennet Cenab-ı Hakk'ın misafirhanesidir.
Orada öyle huri muri güzel şey yoktur. Cenab-ı Hakk'ın cemali vardır. Sonra ahali toplanacaklar. Cuma namazına en ziyade kim dikkat ederse Cenab-ı Hakk'a en yakın oturacak o gün. Anladık mı? Altına koltuk koyacaklar. Sonra Cenab-ı Celle Ala Arş-ı Azam'dan kürsünün üzerinde gelecek ahalinin arasına. Ama gelen azamettir. Allah için gelmek gitmek yok. Bir tecelliyat, öyle bir görünüş yok. Cenab-ı Celle Ala'yı şehitler karşılayacaklar. Gittiği vakit onlar da yola sokacaklar. Cenab-ı Hak'ta gelmek gitmek yok. Ama böyle bir azamet görünür, gelir gibi. Anladık mı? <clears throat> Buna tecelliyat derler. Gayet ince, derin meseledir. Pek karıştırmamalı bunları. Bilmeyen konuşmasın. Sonra Cenab-ı Celle Ala geldiği vakit öyle buyuruyor. Beni bilmeyerek, görmeyerek, bana itaat edip iman eden kullarıma merhaba, hoş geldiniz buyuracak. Sonra Esselamu Aleyküm buyuracak. Yasin-i Şerif'te selamun kavlen min Rabbir Rahim demek, merhametli Allah tarafından cennet ahalisine selam verilecek. Esselamu Aleyküm ya ehlel cennet diyecekler buyuruyor. Sonra Cenab-ı Hak'tan orada oturur. Herkes zanneder ki Cenab-ı Hak yalnız benden konuşuyor. Halbuki hepsinden konuşuyor. Ama herkes bakar zanneder ki yalnız benden konuşur zanneder. Sonra bazısına buyuracak ki dünyada şu yaptığın kabahati biliyor musun diyecek. Büyük günahını söyleyecek. Ya Rabbi sen onu affetmedin mi diyecek. İşte affin lezzeti damağında dursun diyerek onun için söylüyorum buyurur. Yok seni muhafaza etmekten için, mahcup ettim için yapmıyorum buyurur. <clears throat> Şimdi o içtima cuma namazını temsil ediyor bak. Biz burada cuma namazını neden kılıyoruz? Hatip neden çıkıyor? Cenab-ı Hak tarafından sanki o cennetteki şeyi ahaliye öğretiyor demektir. Anladık mı? Aynen bu cuma namazının saatinde böyle cennette bir içtima var. Cuma namazının heyeti oranın modelidir. Cennette olacak şey. O gün cuma namazında hatibe, imamı en yakın kim oturursa, erken gelirse cennette Cenab-ı Hakk'a en yakın oturacak. Anladık mı? İşte cuma namazının kıymetini bilmeli böyle. Anladık mı? Cuma günün fazileti gayet büyüktür. Bak cuma günü bir insan Cenab-ı Peygamber'e yüz tane salavat-ı şerife getirecek olursa bak en büyük ibadetlerden ma'duttur. Salavat-ı şerifi çok getirmeli. Camiye giderken cuma günü Cenab-ı Peygamber emir buyuruyor, salavat-ı şerife getire getire gelin camiye buyuruyor. Dersimiz bu kadardır. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazere sahlen izâ şi't. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Neselüke mucibat rahmetik ve azâime mağfiretik والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي وآله وأهل بيته وأمواتنا وأصحابه الكرام. الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على.